Minpe Krallığı Bölüm iki. Hadi yaylanmayın, az laf çok iş. Atasözü de kullanıyor ya. Ya ben temizlikçi temizlikçi olmam. Temizlikçisin işte. Sen arkadaki cücür Furby. Bir kere ben yer cücesi, mer cücesi ya da cücür her ne dediysen ondan değilim. İşte sen de buna yardım ediyorsun. Yani sen de bunun asistanısın. Aha! Sen patates olan e, şey, ben bir gofretim yalnız, muzlu gofret. Neyse ne işte. Sen de bundan sonra benim yiyeceklerimden sorumlusun ya. Sen gurmesin. Şey, gurmelik. Ama ben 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 hoş olmadan yaparım. Ben buradayım. Siz ben size onu kaldırın demedim mi? Hemen kaldırıyorum. O sırada peynir ve mini. Ya Mini, biz nereye gideceğiz? Bilmiyorum peynir. Peynir amcaya sorsak mı? O sadece bir peynir parçası. Bunun artık farkına var. Şey, peynir, özür dilerim. <clears throat> Peynir. <clears throat> Mini, bana cidden isteyerek bağırmadın değil mi? Hayır, isteyerek bağırmadım. Şu anda çok sinirliyim. Ben de öyleyim ama şu anda sinirimize hakim olup beynimizi çalıştırmalıyız. Haklısın. <clears throat> Acaba oyuncak kentine falan mı gitsek? Saçma ama. Of ya. Of of. Oraya bence ajan olarak gidebiliriz. Kılık değiştiririz. Neyle de kılık değiştirmeyi düşünüyorsun? Ne bileyim, saklanarak falan gideriz. Olabilir yani. Of ya, oradaki kişi çok zalım. <laughs> Bu durumda bile beni güldürebiliyorsun ya. Hayret ediyorum. Zalım neydi? Zalım değil, zalim. İşte zalım, zalim. Zalım. Hayır bak, heceliyoruz birlikte. Za, za, lim. Lim. Birleştiriyoruz. Zalim. Yaptın. Çok zeki bir fareymişsin. Sen de öylesin. Tamam. Şimdi ne yapacağız peki? Eh yani Gökçe'nin odasından dışarı çıkamayacağımıza göre. Of of. Acaba Yumoşların ülkesine mi gitsek? Orada bizi ezerler peynir. Hem halkımızın bize ihtiyacı var. O da doğru. Kim bilir o şimdi onlara ne eziyet çektiriyordur. O cani.
O zalim, o cani ve o zal... Zalim deme ya, zalim. İşte o cani ve zalim, o miniş, alçak miniş. Şimdi onlara neler yapıyordur? Kesin Beroş'u karantina altına almıştır. Evet. Plan yapmalıyız Peynir. Ama hava kararıyor. Biz nerede kalacağız? Bir mağara bulmalıyız. Çalışma masasının altına ne dersin? Saçmalama. Daha riskli. Buldum. Gel benimle. Nereye gidiyorsun ya? Evimizi buldum Peynir. Nerede? Neresi? Lüks mü bari? Lükslü boş ver. Bak bunun altı. Yatağın altı mı? Saçmalama. Ama kalacak başka hiçbir yerimiz yok ki. O yüzden burada kalmalıyız. Hem geceyi burada geçiririz. Tamam pekala. Allah, yağmur başladı. Biz buradan en iyisi hiç dışarı çıkmayalım. Evet, çıkmayalım. O sırada krallıkta. E, hangi renk isterseniz farınız pembe olsun. Pembe olsun. Çimkirme bana. Saçınız nasıl olsun efendim? <clears throat> Manikürünüz bitti. Bir şey ister miydiniz? La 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 la. E, şey, bütün yemekleri yedim ancak hiçbirini size uygun bulmadım. Ben de aşçı mıydım? Evet, sen de aşçısın. Peki ya biz neyiz e, saçaklı? Sizi, size yani ne bileyim bir şeysiniz. Sizi de sürüyorum. Ya sizi de sokağa attım. Ne ama biz senin en iyi arkadaşlarız. Sizi sokağa attım. Sattı bizi. Para onu bozdu. Of of, temizle temizle bitmiyor. Efendim, geçen ayın verilerine bakarsak çok kötü bir düşüşteyiz. Oyuncak kenti bizi dışlamış durumda. Yumoşlarsa bizi artık aralarına kabul etmiyorlar. Bir şey ister miydiniz? Ya öf, hepiniz aynı anda konuşmayın. Benim de uğultu oluyor. Not et. Pe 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 Paper'cım not et diyorsun, not ediyorsun. Bundan sonra kimse aynı anda konuşmayacak. Tamam. Çekilin bakayım ya siz de. Üf, ne biçim yapıyorsunuz manikürünüzü size ya. Azıcık fazla keyif yapacağım. Oradan bir tane içecek bir şey yollasanıza. Nerede peynir ve mini? Ben peynir ve mini istiyorum. Neredeler? Of ya. Temizle temizle bitmiyor. Peynir ve mini hemen gelmeli. Uf, manikürüm bozuldu. Saçlarım.
Öf, siz hala burada mısınız? Bunu gurme git bana mutfaktan güzel bir milkshake getir. Peki emrin alır. Zaten. Her neyse şimdi uyuyalım. <clears throat> Sabaha devam et. Yani sabahleyin bu işin bir çaresine bakarız. Sabah olunca. Hmm. Kalk peynir. Zaten hiç uyuyamadım ki gece boyunca. Hep gök gürledi. Hadi gel. Şimdi ajan olarak gidebiliriz. Bütün enerjimizi topladık. Aslında ben toplayamadım. Çok açım. O yüzden acil durum için peynir amca yiyebiliriz. Sen ciddi misin? Tabii ki de ciddiyim. Yenisini yaptırırız aşçılara. Yesene. Aa, yemeyeyim. Oh, yıllanmış peynir ne güzel. Evet ya. Cheddar peyniri. Tamam, bu kadar yeterli. Buna daha sonra ihtiyacımız olacak. Enerjimizi topladığımıza göre artık gidebiliriz. Evet. Peynir amcacığım sen burada dur. İleri ve özgürlüğe. Allah rızası için yemek atın. Allah rızası için ne olur bize yardım edin. Ha, biri bir şey attı. Hadi gidip bakalım. Ne? Balık kılçığı mı? Bize ne atmışlar? Bir tanecik meyve topu mu? <laughs> Bu meyve toplarının tadı kusmuk gibi diyemem. Ama biz bunu nasıl bölüşeceğiz? Allah rızası için yiyecek bir şey atın. Lütfen bize yardım edin. Ariel bize yardım et Ariel ne olursun. Çocuklar siz sessiz olun. Size yiyecek bir şeyler getirdim. Alın şunları. İçi resmen doldu. Bu ikisi burada ne yapıyor? Onları da sürmüş. Of ya biz bunu nasıl böleceğiz? Bunlar da iki de şeker gibidir. Hey ne yapıyorsun? Onlar bizim yiyeceklerimiz. Paylaşıyorum. Sizin ne kadar ihtiyacınız varsa onların da o kadar ihtiyacı var. Dua edin de Peynir gelip bizi kurtarsın. Her gece üç kere dua ediyorum. Ben de. Ben saatte hesabı yok. Ben geceleri uyuyamıyorum. O yüzden hep dua ediyorum. Ben de. Ben de. Hadi gel, burası güvenliğe benziyor. Peynir ve minik bizi kurtarmaya mı geldiniz? Ne olur bizi kurtarın. Lütfen bizi kurtarın. Yiyecek bir şeyiniz var mı? Şşt, sessiz olun. Biz şu anda gizli görevdeyiz, tamam mı? Saçaklının elinden almaya geldik bu şehrimizi.
O yüzden sessiz olun ve bizi burada gördüğünüzü kimseciklere söylemeyin. Tamam mı? Tamam. Aa, yiyebilir miyim? Hayır, onlar bizim tek yiyeceklerimiz. O zaman yiyin. Yoksa ben dayanamayıp yiyeceğim. Siz yiyin, yoksa ben dayanamayıp yiyeceğim. Hadi gel gidelim. Çabuk şuradan sarayı görüyorum. Hadi yürü. Yani çalışma masası bizim sarayımız. Tamam, şimdi yukarıdayız. Sessiz ol. Ya ne yapayım, ne yapayım konuşuyorum. Demin haritadan bakalım. Yalnız o İstanbul'u gösteriyor. Doğru. Hadi bakalım. Kuş gözüyle bir bakalım. Zaten buradan her yer gözüküyor. Tamam. Biz aşağı atladık. Hemen bir hayal kafamda canlandırıyorum. Aşağı atladık. Kaçtık kaçtık kaçtık. Puf, onun arkasına saklandık. Sonrasında gittik gittik. Onun arkasına saklandık. Sonrasında buradan puf onu açtık. Nasıl fikir? Ben bir şey görmedim ama. Adam benim aklımda bir şeydi. Her neyse bak şimdi babanın arkasına gideceğiz. Oradan zıp zıpın arkasına gideceğiz. Oradan da saçaklıya dalacağız. Nasıl fikir? Güzel fikirmiş. Ama ben şu kutu, ilaç kutusunun ne olduğunu hala daha çözememişim. Hangi ilaç kutusu? Ha, ama iki hafta önce gelen buzdolabı Kitty onu yapıyordu. Kitty Dodge. Her neyse. Biz hemen görevimize başlayalım ki beşik krallığımızı şu paçasını elinden alalım. Tamam. Dıt dıt. Dıt dıt. Sessiz ol peynir. Aşağı at. Tüm planı berbat ettin. Bu ses de neydi? Peynir ve mini. Yok bir şey efendim, hiçbir şey yok. Tamam. Sen şu manikürü bir bitiremedin. Efendim elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. Baba sakın belli etme. Peynir ve mini senin arkanda saklanacak. Sanırım sonrasında da size. Tamam. Atlasana peynir. Ne çok korkuyorum ama. Atla dedim sana hiçbir şey olmuyor. Hemen daha yükseklerden atladın. Atlıyorum. Yumuşak için iniş için sen. Ay, lafı bile olmaz. Hadi gel babanın arkasına. Gel zıp zıpın arkasına. Kim de alsın? Sen de al sen. Hayır hayır senin de hor. İkimiz birlikte dalalım. Ay, tüylerimi bozuyorsunuz. Ben senin saçını başını yolarım. Ha. Ben de ben de <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Hey mini. Hadi dalalım. Ya öf, siz niye bunu yapıyorsunuz ya? Seni mahkemeye verdik. Eğer hemen yapmazsan hem senin atom bomba fabrikanı patlatacağız hem de senin beynini patlatacağız. Of ya, ben böyle krallıklarımla zaten buradakilerin hiçbir işe yaramaz. Ben gidiyorum.
Aman gitti.
Kurtardığımıza göre.
Final anı. Arkadaşlar bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Videoyu kısa kesmek zorundayım çünkü biz de şimdi yola çıkacağız.